Arkadaşlar selam. Evet, Bali'den selamlar. Kuta'dan gün batımına geldik ama hava bugün biraz kapalı. Evet, Bali'de dikkat etmeniz gereken bir husus var bu vizeyle ilgili. Ben genelde immigration ofislerinden yapıyordum ama bu sefer bir abimiz sağ olsun internetten yapmak istedi. Sizin de aklınızda olsun. Yani imkanınız varsa eğer 30 gün geliyorsanız zaten kapıdan transit geçiyorsunuz. Eğer şeyse, eğer ileride 2 ay kalacaksanız kapıda vizenizi alın, öyle geçin. İçeride uzatma işlemini de internetten zaten immigration'a gittiğinizde zaten orada biliyorsunuz şeyden yapıyorsunuz. Orada da internetten yapıyorsunuz ama bence 500 bin rupiye orada ödeyip işlemleri orada bitirirseniz 2 gün sonra, 3 gün sonra maksimum vizeniz gelir. Benim şu anda 12 gün üzerine gelmedi. Hatta bir panik atak yaşadım. Dedim ki acaba vizem doldu çünkü dün tarihim bitti. Bugün sağ olsunlar konsolosluğa gittiğimde sistemde bir hata olduğunu, aslında vizemin çıktığını söylediler. Ama internet üzerinden yapmıştım. Bunun için arkadaşlar kendi kartınızı girmektense aşağıda bir araç var. Evet, teknoloji çok iyi, çok güzel, çok şey hızlandırıyor ama yerine göre yapmak lazım. Tabii ki herkes yapsın diye söylemiyorum. Ben dil bilmiyorum, işte şey bilmiyorum diyen arkadaşlar varsa benim gibi immigration ofislerine gidip uzatmanızı yaparsanız sizi yönlendirirler. Oradaki arkadaşlar çok yardımcı oluyor. 500 bin rupiyi de ödersiniz. Aşağıda bir araç var. 2 gün, 3 gün sonra da vizeniz gelir. Şimdi gelen sorulardan da çok şey vardı. Bali'de ne yapmamız lazım? Yani eğer motor kiraladıysanız güneş gözlüğünüz varsa motorun yan cebine koymamanız lazım. Değerli bir şeyinizi koymamanız lazım. Çünkü haliyle kayboluyor. Ya yolda düşürürsünüz ya oradan biri alabilir. Dükkan açma işine geçen videoda söylemiştik. İsterseniz bir kısa özet geçelim. Yani bizim öğrendiğimiz fiyatlarla 2500 dolarla 3000 dolar arası 2 yıllık kıtasınızda içinde şirket kurulumunu yapabilirsiniz. Dil bilmenize gerek yok. Bununla ilgili hiçbir çekinceniz olmasın. Bali zaten çok güzel bir yer. Şu anda zaten Osman kardeşimi daha sonra konu geçeceğim ama şu anda masaj yaptırıyor kumsalda. Sağ olsun teyzemiz masaj yapıyor. 20 rupi, yani normalde 100 rupi dedi kendisi. Biraz pazarlık değil de hani umursamayınca biraz şey 20 rupiyi söyledi. 20. Arkadaşlar Bali çok güzel bir yer. Yani doğası, şelaleleri, tapınakları, yani Bali'yi böyle bir, ben 4 aydır buradayım ama gezmekle bitiremedim. Her gün farklı bir noktasını görüyorum. Buraya gelirseniz zaten yardımcı oluruz. Beraber gezeriz. Burada yapılacak işler soruyorsunuz ama dediğim gibi dondurmacı ben anlamam. Yani nasıl yapılır, nasıl gelir, nasıl gider. Ama bugün konuştuğumuz bir şey vardı. Burada kahveciler çok ama bizim Türkiye'deki gibi böyle kahve dükkanından bir kahve kokusu biz kavuruyoruz herhalde. O koku yok. Eğer o koku olsa yani bizim o dükkanlarımız çok güzel dolar. Restoranlarımız, Türk iş restoranlarımız dolar. Türk iş kafelerimiz dolar. Güzellik salonlarımız keza dolar.
Yani pasta mamulleri. Ekmek yok ama tatlıyı seviyorlar. Ekler yok. Ekleri burada bir yeseler sanmıyorum. Gidip de o rulo, bizim yani zamanında rulo pastayı yediğimiz, bisküvit pastasını yediğimiz şeyleri yiyorlar. Yani burası aslında bir fırsatlar ülkesi. Burası da fırsatların bir adası, fırsatlar adası. Yani siz önce bir karar verin gelmeye. Ondan sonra dediğim gibi vizenize dikkat edin. Motor kullanırken kaskınıza dikkat edin. Kırmızı ışıkta geçmemeye dikkat edin. Yani burada birinin evine misafir olmamaya dikkat edin. Yani burada dikkat edeceğiniz hususlar aslında hemen hemen dünyadaki hemen hemen hususlarla aynı. Ama dediğim gibi bu vize olayı benim başıma geldiği için, birkaç arkadaş da sorduğu için dedim bunu anlatalım. Onun haricinde arkadaşlar Bali gerçekten güzel. Sörf yapmayı ben bilmiyordum ama burada bir denedim, oldu. Şimdi çok beğeniyorum. Arada gidiyorum. Bir spor salonuna yazıldım. Yani spor salonu deseniz her şey var. Havuzundan jacuzzi'sine kadar. 100 dolar aylık. Yani ev kiranız 250 dolar olur. Hadi çok havuzlu bir yer isterseniz 500-600 dolar olur aylık. Ama istemezseniz havuz, ben her gün gezeceğim derseniz 200-250 dolar, 250 dolar arası. Motor kiralama 100 dolar. Yani burada fiyatlar aşağıda arkadaşlar. Burada alkol pahalı. Onun harici dediğim gibi sormak istediğiniz soruları zaten sorun. Sezonları soruyorsunuz. Genelde buranın sezonu şu anda dediğimiz gibi pik, yani fazla ve Eylül, Ekim, Kasım'a kadar gideceğini tahmin ediyorum. Tayland tam tersi Türkiye'nin biliyorsunuz mevsim. Vietnam'da şu anda sezon. Vietnam'da da Eylül, Ekim gibi fiyatlar düşecek. Yani bütçenizi ayarlayın. Bence çıkın gelin, deneyin. Buraları çok beğeneceksiniz. Yani eminim ki çok beğeneceksiniz. Çünkü burası biraz özgürlük adası gibi. Yani dil bilmeseniz de bir zaman sonra artık diliniz alışıyor. Ya ben İngilizce öğreneyim derken Endonezya'yı öğrenmeye başladım. Çünkü arkadaşların hepsi Endonezyalı. İster istemez arkadaşlarınız oluyor. Yani bir yere gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Tabii ki bizim Türklerin biliyorsunuz bir kibarlık huyumuz vardır bizim. Onların da çok sevdiği bir şey. Burada her şeyin zaten diğer videoda demiştik, bir ücreti var, bir parası var. Ama tavsiye ediyorum, buralara gelin arkadaşlar, bir görün. Hatta iş yapmadan önce bir gelin, bir test edin. Bir ay kalın, sonra bir ay uzatın. Yani size maliyetin olacak. Türkiye'de bir yere bir tatile biz bir arkadaşımıza bir oda ayarladık. 200 bin lira verdi aylığına. Çok da meşhur bir ada değil aslında. Yani Bodrum, Antalya, Alanya, Fethiye, Kekova gibi bir yer değil. 200 bin lira. Oysa ki burada bir 200 bin liraya senelik bir dükkan tutarsınız. Kirasını da peşin vermiş olursunuz. Şirket açılımına 2500-3000 dolar deseniz, hadi dükkana da 200 bin TL'ye tuttunuz deseniz, yani kısaca 10 bin ile 13 bin arası, 10 dolar, yani 13 bin, 15 bin dolar arası diyelim. Bir dükkan yaparsınız, bir senelikte kirasını ödeyip şirketi de tutmuş olursunuz.
Yani bu fiyatları zaten dünya üzerinde bir yerler vardır elbet ama kendi bizim ülkemizde yok tabii ki. Onun için de arkadaşlar dediğim gibi aklınıza gelen şeyleri sorarsanız sevinirim. Kanala zaten videoyu seyrediyorsanız üye olmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Daha yeni başladık ama daha güzel paylaşımlar çekeceğiz. Yarın öbürsü günde Bali'deki evet çok merak ettiğiniz kız kardeşimize de bir video çekeceğiz. Onun haricinde rotasız bir arkadaşım var. Rotası keyfine göre. Onunla da bir video çekeceğiz. Kendisinin çok güzel paylaşımları var. Çok güzel içerikleri var. Onu da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Osman da yarın gidiyor aslında. Biraz da Osman'a diyeceğim. Yani Osman aklında kalan çok şey var da evet. Kendisi zaten gidecek, Türkiye'ye buraya gelmeyi düşünüyor. Tekrar burada da bir dükkan açmayı düşünüyor. Çünkü potansiyeli gördü. Osman, aklında kalan şey var mı? Ya da
Abi aklımda kalan burası hep aklımda kalacak.
evet.
O yüzden yeniden buraya gelmeyi, yani bir iş açmayı düşünüyorum. Neden diye sorarsan fiyatlar uygun, rahatlık, hiç stres yok, huzur var. Yani nasıl diyeyim, çok güzel yani.
Enerjisi yüksek.
Enerjisi yüksek yani her şey.
Evet, enerjisi yüksek. Burada stres yok.
Yani evet, 100 liraya da karnını doyurabiliyorsun.
Burada bir telaş yok. Burada bir evet burada bir enflasyon yok.
400 liraya da karnını doyurabiliyorsun.
Burada bir yemek çıkmıyor.
Enflasyon yok.
Bir şey olmuyor. Bu dediğim gibi rotasız kadın Instagram'da ve YouTube'da arkadaşlar. Arkadaşımız çok başarılı. Fiyatları yani ben amatörüm onların yanında ki çok çok amatörüm. Onlar bu işi çok bilen kişiler. Çok da iyi biliyorlar. Çok da iyi paylaşımları var. Takip edin. Osman vallahi bir daha geldiğinde görüşmek istiyoruz.
Tabii geleceğim yine de.
Karamürsel'e ve İzmir'e gittiğinizde de Osman'ı ziyaret edin arkadaşlar lütfen.
Evet. İzmir'de Bornova'dayız.
Benim çok selamımı söyleyin. Çayını için. Yolunuz düşerse buraya bekliyoruz. Osman'ı zaten herhalde 1-2 ay sonra burada tekrar göreceğiz. O zaman geldiğinde bir videoyu da tekrar çekeriz. Her şey bir adımla başlar. Osman tabii ki konuşan insanlar gibi değil. Osman hareket etmeyi seviyor benim gibi. Yani gitti kendi dükkan baktı, gitti insanlarla konuştu. Evet. Bazen fikir üretmek güzel.
Dil bilmediğin.